Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gözü kapalı çizme challenge oynayacağız. Kameraman karar verecek ne çizeceklerimize. O zaman hadi başlayalım. Kalemim siyah. Kameraman ne çizelim?
Çizgi adam çiz.
Çizgi adam. Dedi, gözü kapalı çiziyorum bu arada. <laughs> Arkadaşlar. Evet. Kameraman kaç puan veriyorsun?
Tam çocuk işi olmuş.
Kaç puan?
Yüz üstünden elli.
elli puan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli puan aldım. Sonra puanları toplayıcı, toplayacağız. En son. Evet. Siliyorum. Silmedi ya. Neyse arkadaşlar bu kadar kalsın. Bu kalemi iz bırakıyormuş arkadaşlar. Kırmızı kalem alacağım ben. Alamıyorum. Aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı kalem bu şekilde. Şimdi ne çizelim kameraman?
Kedi çiz.
Gözü kapalı kedi çiziyorum. Evet. Ben normalde gözüm açık kediyi çizemem ama bu nasıl bir şey ya? Evet. Buna bir puan veremeyeceksin herhalde kameraman.
Herhalde veremeyeceğiz.
Evet, silelim. Bakın arkadaşlar demin kalem izi bıraktı ama bu kalem izi bırakmıyor.
Bir tane yılan çiz bakalım.
Tamam. Ee, zorlanmayacağım.
Yani yılana e, şu kısmı benzemiş ama ağzı, ben buraya gözünü yapmıştım, buraya da ağzını yapmıştım ama olmadı. Hep ben şu ağız, gözü ve ağzını dışarıya çiziyorum. Evet, silelim. Sıra hangi şeyde?
Son, son defa evde kal, kediler yaz. Onlar da çıkmasın sokağa. Kedi yap, bir tane de kedi yap, evde kalmasın.
Tamam arkadaşlar.
Evde kalsınlar.
Evet. Evet. L'yi unutmuşum. Aslında yapmaya çalıştım ama olmamış. Birazcık benzemiş. Evde kal. Evde kal. Ked kediler. Şu şekilde belirgin yapayım. Kediler. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.